Olay şu. Ben böyle bir şey aldım. Bakın. Böyle bir şey. Etraf çok dağınık, bakmayın. Hemen topluyoruz. Böyle bir şey. Böyle duruyor. Hastayım biraz, kusura bakmayın. Olay şu. Benim takılarım bu şekilde duruyor. Bu benim takı kutum. Bakmayın, her şey var şu an burada. Şimdi ben bunu şu kamerayı biraz düzleştireyim. İnşallah görüyorsunuz ya. Ben bunu yerleştireceğim bugün. Böyle duracak. Burada da ne var ne yok koymaya çalışacağız. Döktük bismillah. Evet, benim takılar. Küpelerden başlasak mükemmel olur. Küpeleri ayırıyorum. Hepsini göstereceğim. Öyle. Bunu ben yerde buldum galiba. Yüzük. Yüzük. Bu gümüş. Bunun siyahı ve moru da var bende. Kolye bu. Hiç takmadım bunu. Çıktı. Neyse takarız. Yüzük daha. Siyah. Şöyle bir void şey var. Zincir, küpe. Düz küpe. Çok dağınıkmış lan burası. Pekala. Bir küpe daha. En sevdiğim küpelerimden biri olabilir bu. Anlıyorum. Burayı dökmek iyi bir fikir değildi galiba. Ha, iyi küpe. Yılan bu. Şöyle bir kolyemiz var. Şunu direkt asabiliriz aslında. Bu böyle. Tamam. Bu küpenin eşi. Ben bu küpenin eşi yok zannediyordum. Varmış. Meğer hiç yan yana görmediğim için. Küpe. Böyle yıldızlı bir küpe var. <laughs> Bunlar örgü şeyleri. Böyle birkaç bir şeyler var işte ya. Evet. Şunları bir çekelim şuraya. Şöyle yapacağız. Ben bunu nasıl yerleştireceğimi bilmiyorum. O yüzden şuraya bakacağız. Bakalım. Anlıyorum. Anlıyorum. Sanırım kolyeleri buraya koymuş. O yüzden ben de oraya koyacağım. Ama nasıl koyacağım? Hayır. Oldu. Ben salağım galiba. Şunu koyabilir misin? Şunu şuraya. Ah, ne kadar beceriksiz bir insanım ben. Şimdi bunu sakince bunu ellerim kayıyor. Allah cezamı vermesin benim. Heh, tamam. Sakince. Her şey güzel. Bunu alacağım.
O bana şeye geldi. Ben galiba harbi gerizekalıyım bu arada. Ben diyorum size bak gerizekalıyım diyorum, inanmıyorsunuz bana. Ki inanmayan mı var? Her neyse. Böyle oldu. Adam olana çok bile. Hadi bakalım. Küpeler. Küpeleri de buraya koyayım. Bence bunları en son yerleştirebiliriz. Evet. Deliklere küpeleri sokacağız ve arkadan böyle. Şimdi düz hali bu mu? Evet, düz hali bu. Bunun eşi burada. Güzel. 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 Bunu da buraya koymak istiyorum. Neden bilmiyorum. Sorgulamayın. Güzel olacak, güzel. Olmazsa sökeriz. Evet. O yılanla şeyin eşi var normalde ama ben şu an bulamıyorum. Buldum. Yılanın eşini buldum. Hastalıktan öleceğim galiba. Bunu dikkat çekmek için söylemiyorum. Bu gibi bir şey. Şöyle. Aynen. Aynen. İstediğim şey bu. Bunun arkası yok. Oh shit. Ama yıldızın da eşi nerede ya? Şu zincir her yeri kaplamasa aslında çok güzel olacak her şey. Ben bunu nasıl koyabilirim? Böyle koyabilirim galiba. Olmazsa sökeriz. Bunun arkası yok ya. Çok şu an şey yaptım, bunu dertlendim. Şimdi şunu koymama gerek olmayacağı için bunun arkasını buna takacağım. Oha, demirmiş bir de bunun arkası. Başaracağım. Hadi bakalım. Yaparsın. Güveniyorum. Az kaldı. Hadi ya, gir şuna. Oh. Çok şükür yarabbim. Evet. Pekala. Pekala. Ben bir tık gerizekalılaşıyorum kamerayı açınca. Normal hayatta çok zekiyim de. Her şey niye bu kadar karışmış? Önce bir şunu çıkartalım. Böyle bir benim kolyem var. Böyle içini açabiliyorsunuz. Bunun normalde şurasının camı kırıktı. Ben bunu yaptım sonradan. Ojeyle falan bir şeyler yaptım işte. Ben onu koyacağım. Hiç bunun içine koyacak bir şeyim yok. Bilmiyorum çünkü. Şöyle zincirimiz var bayağı. Bunu koyarız. Bayağı zincirimiz varmış. Bayağı varmış. Öyle bir kolye muhtemelen bu. Ben bunu bir ara takıyordum. Belki biliyorsunuzdur. Şöyle bir kolyemiz var. Yılanlı yüzük. <laughs> Tipe bak. <laughs> Kocaman.
Burada bir ip var. Bu ip ne ipi bilmiyorum. Bakacağız. He, bu ip o ip. Tamam. Havuza giderken mayomla şey olsun diye, takım olsun diye siyah bir ip bağlıyordum da boynuma. O ip o. Böyle bir zincirimiz daha var. Benekli benekli. Bu boncuğun şeyi. Bu benim de iki. Attım. Bunu bana Esin verdi. Yapacak bir şey yok. Bu kadar oldu. Adamın ona çok bile. Çok gereksiz bir şey ya bu. Şu siyah ip. Bu siyah ipi ben atmayacağım. Bu siyah ip. Bu siyah ip benim kolyem arkadaşlar. Kolye bu. Kolye. Lütfen kolye. Ben bunu takmıyorum. Bunu atabiliriz. Şöyle bir bileklik var. Bu galiba bana büyük geliyordu. Bu ne? Ne yapmışım oğlum ben bunu? He. Şöyle yapalım. Boncuk. Çok fazla bundanım var. Böyle bir şey var. Bu ne? Kopmuş galiba. Boncuk kapıyı içsen geleceksin. Salak mısın çocuğum? Manyak herif. Nerede o? Şurada. Kamera inşallah alıyordur bu arada. <laughs> Çok yeri keseceğim gibi geliyor. Ne ya? He, hatırladım ben bunu. Tamam. Saçma geliyordu. Hala saçma geliyor. Böyle bir şey niye yaparsın ki ya? Ben bunu biliyorum. Evet. Bunun olayı şu. Şurada bir kelepçe gibi bir şey var. Bunu çıkarabiliyoruz bunu. Çıkıyor bu. Nasıl çıkıyor? Böyle çıkıyor. Gereksiz bir olay bence. Çünkü taktığım zaman bu bundan küçük kaldığı için her zaman sıkıntı yaratıyor. Yani her türlü çıkıyor. O yüzden salak saçma bir şey oluyor. Bu yüzden ben bunu buraya takacağım. Çok uzun bırakmışım ya. Saçma duruyor ya. Bayağı bir zincirimiz var. Böyle boktan bir şey var. Böyle küçük bir tane parça var. Bu kalsın. Bunu nereye asalım? Bunu da şuraya asalım. Ben bunu çok uzun süre taktım ya. Ve beni eskiden tanıyanlar bilir. Çok uzun süre bileğimdeydi bu benim. Sizinle beraber içeri gidiyoruz ve orada ne kadar zıkkım bir şeyler varsa toplayıp getiriyoruz. Çünkü ben yüzüklerimi her yerde bırakıyorum. Evet, öncelikle buradan başlayacağız. Aynen öyle. Bu da buradaymış. Hiç şaşırmadım ya. Tam benlik hareket bu. Niye bunu bunun içine koyarsın ki? Başka bir şey varsa da almayacağım. Evet, buradan bu kadar ganimet çıktı. Şimdi şu ganimetleri... Ana güneşe yatışa bak. Tipe bak.
Tipe bak. Şerefsiz. Ya bu ganimetleri buraya bıraktık. Şimdi başka yere gidiyoruz. Burada da ganimet var. Ganimet ya maşallah. Şunu da al. Başka var mı? Yok. Olmasın lütfen. Evet. Şöyle bir... Oo. Evet, bu kolye efsane bir şey. Görmüşsünüzdür bende. Kolyeleri bir yere, küpeleri bir yere koyma fikri bence çok mantıklı. Şu tarz küpeleri şöyle şuraya asacağım.
Ben edit yapan Berra'yım. Buralar çok gereksiz ve boş olduğundan dolayı gerisini göstermeyi planlamıyorum. Hadi son haline gelelim.
Evet. Geldik zurnanın zortdirik dediği yere. Tam zortdirik diyor ama. İyi dinleyebilirsiniz. Şöyle. Ha, tam atınca arkaya düşmüyorlarmış, güzel. Fizik bilgim sıfır. Şöyle bir şey var. Bunun rengi de yamulmuş.
Tamam harbi yeter. Evet, şimdi sonuç.
Evet, gördüğünüz gibi her şeyi yerleştirdim. Bir de kardeşimin koydukları vesaire de var. Yüzükleri koyacak bir yer bulamadım. Bu yüzden yüzükler şimdilik yerde kaldı. Yani gördüğünüz gibi Yüce Kurbiş'in selamıyla kendinize iyi bakın.